Önceki bizden merhaba arkadaşlar. Umarım bu ise beraber Ragdoll Engine'nin e, ikinci bölümünü çekiyoruz Roblox'ta. E, şu an arkadaşlar ben binanın üstündeyim. Evet arkadaşlar atlıyordum. Ay bismillah. Ana! Nefesim kesildi. Ana! Ne kafam yarıldı. Neyse neyse arkadaşlar. Hmm, şuradan atlıyorum. Atlayalım. T ok. Ne diyorsunuz ya? Oha lan. Türk var mı? Yokmuş. Yabancı var. Yabancılar var. Şimdi çık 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 abi, çık çık bitmiyor. Çık çık bitmiyor. Oha. Hadi hadi bir çıkamış ne? Aha. Benim atladığım binada. Hadi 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 hadi. Hadi anam anam ani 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 ani. Hadi hadi bir çıkamadık gitti ya. Bir çıkamadık gitti ya. Evet arkadaşlar kuşum ötüyor. Son sıkıntı yok. Kuşum ötmüyor. Kuşum ötüyor. Kusura bakmayın yani. Neyse. Aha geldik sonunda lan. Onun sonunda ya. Şimdi arkadaşlar atlıyorum. üç iki bir. Anasını satayım. Anam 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 anam. Lan yardım yardım ya ana yardım hadi şey yardım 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 anam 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 yardım yardım bir abla yardım au. Oğlum bakalım düşe düşe kemiklerimiz kırıldı ya. Neyse. Abicim şuradan bir kalk ya. Lan böyle kaldım. Heh kalktım. Şimdi abicim. Ne, ne, ne diyor? Lan! Ananı satayım. Aa! Lan! Yani anam. Emin kemiklerim kırıldı. Neyse. Aa! Nasıl çıktın ya oraya? Oğlum. Burası nesi ya? Bir dakika lan. Aa, merdiven. Dur yukarı çık. Yukarı aşağı çık. Yukarı aşağı iniyor ya. O merdiven sanırım. Bakalım o merdiven mi? Bu daha yüksek olmazdı. Ha tamam oymuş. Oğlum, oğlum bu, bu şey beni nereye attı ya? Bir dakika lan. Ne bastım. Ananı satayım. Aa, anam. Evet ne oldu işte. Neyse. Oğlum, oğlum manken beni çok uzağa atıyor, atıyor. Nasıl bir manken? Neyse. Ne diyorsunuz ya? Neyse. Ben yorumlara bak. Yorum, siz yorumlara karışmayın. Aa, mayın tarlası. Dur gideyim.
Dur abiciğim şu mayın tarlasına bir gideyim ya. Canım sıkıldı orada, burada. Burada. Hadi. Basamadım. Bir dakika. Olmadan balonu. Lan! Aa balon. Tıklı. Oğlum balon gelmiş. Oğlum tıklasana. Dur. Tıkla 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 tıkla. Aa! Kalk lan. Oğlum adam beni düştü. Hayır. Ben bunu ben, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Hayır. Hayır beni itmeyin bak. Beni itme. Hayır. İtme beni. İtme beni. Hayır bak. Daha bak yalvarayım şimdi. Tamam bir daha yapmayacağım. Lan bir daha yapmayacağım. Aa! Oğlum beni düşürecek. Anam. Ya ben senin Allah belanı vermesin ya. Yeter ama ya. Bir kere de balondan atlayayım ya. Üf. Daha geri getiremiyoruz mu balonu? Ya Allah belanı vermesin ya. Adam da, adam kaldı orada ya. Bana hepimiz attı. Yo, adam da buradaymış. Evet arkadaşlar şarjım sekiz. Ya ben senin Allah belanı vermesin ya. Bak. Ya yeter ama lan. Şu balonu. Bak seni açacağım. Atacağım yeter ama lan. Gel gel gel. Sen, sen usandın lan. Al sana. Nasıl açacağım bunu? Ya ben senin yapacağın şey ya. Ya oğlum beni dövüyor bunlar. Dur. Dur balonu çağıralım dur. E balon gitti, balonu çağıralım o zaman. Evet balon gelmedi. Yüksekte mi kalıyor bu? Süre de yok. Neyse ben mayın tarlasına mı gideyim? Anam! Lan! Uf! E ne oldu ya? Lan mayın tarlası beni attı. Oğlum yardım etsenize. Lan! Oğlum bu videoyu on iki dakika yapacağım. Lan yardım edin lan. Oğlum bir el atın ya. Öf. Bir, bir el atın. El el. Yapsanıza ya. Yok. Tamam ben burada. Ana satayım. Ana. Uf. Tamam abiciğim. Aa buna bağlı. Vallahi uzatma. Ha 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 ha. Mamsın ya. Burada bu herkes Roblox'tan. Herkes Roblox'lu lan. Herkes Robux'lu. Ben Robux'suzum. Yok yok yok, bazıları da Robux'suz. Tamam abiciğim ben şuradan ben anan. Heh, tamam abiciğim.
Anam. Lan. Ali. Ouch. Ben yere yattım neyse. Şu yüksek katlı binadan atlamayacağım. Çok yoruyor beni. Somali'nin tarlasına biraz in. Ananı satayım. Ana. Uf. Lan. Abi yardım edin. Ana. Lan. Onu orospu çocuğu musunuz? Anın. Lan yardım edin. Ay. Lan. Lan bir kere yardım edin. Anam. Oğlum benimle. Ananı satayım. Lan. Lan yeter abi, dursun artık. Lan. Oğlum. Kafama geldi. Ananı satayım, kafam yarıldı. Durdu mu? Oh be, durmuş ya. Oğlum durmuş ya. Oğlum sonunda. Abi kalk kalk. Vallahi kalk, bunlar bizi gebertecek. Lan balon. Hayır. Hayır. Balon. Balon olmaz. Balon olmaz. Ya hayır. Balon. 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 Tamam abicim. Hayır bak ne olsun benim. Ya ben senin Allah belanı. Ya ben senin Allah belanı ya. Şu adam bir türlü bunu bilemedim şu adam yüzünden ya. Öf! Neyse yapacak bir şey yok. Hadi ananı satayım. Av. Aa! Anam. Uf. Aa! Sana ne? Ay. Oh, dur ya. Bak durmuş ya. Şarjım yedi ya. Üf, neyse. Ben şarjı takayım. Ben şarjı takıyorum. Anam şarjım altı. Hayır. Abi kalk buradan. Oley. Neyse bunun gelmesini bekleyelim. Ve ananı satayım. Lan! Uy. Kalk abi buradan. Oğlum bak beni atma bak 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 tamam. Hayır hayır şans hadi şans ol şans şans ya of. Bak yapma bak yapma yapma. Tamam şans ya yapma ya of yapma yapma. Ya benim bilgisayar açık. Bakmayın. Ya hayır dol dol hayır dol. Of videoya devam ediyorum dol.
E hadi. E hala gelmedi bu. Aa. Aa balon. Hayır. Tamam. Hayır. Anasını satayım. Aa! Hayır, Roblox'da var. Tamam. Atmayın beni. Tamam, affettim. Tamam, yapmayın. Bak yapmayın. Hayır yapma. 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 Bak yapma. Gözünü seveyim yapma. Aa bak hepimiz atlayacağız. Söz, hepimiz atlayacağız. Oğlum sıkı tutunun. Lan sıkı tutunun. Lan. Alın balon. Aa! Ne oluyor lan? Lan düştüm. Hayır. Alın onlar. Balon oluyor. Ben senin Allah belanı vermesin ya. Oo, bir türlü balondan uçamadım. Uçamadım ya. Öf. Yapacak bir şey yok. Öf ya, çık bundan da ya. Öf. Bundan bir türlü çıkamadım. Of ya. Ne şunlarla oynayalım. E at beni. E, anasını. Eee çok yakın attı beni. Oğlum bu adam attı ya. Oğlum bu adam salak. Oğlum adam, oğlum adam çok fena. Aa, oğlum bir de atıp duruyor lan bu. Oğlum bir de atıp duruyor lan bu. Ana, oğlum bir de atıp duruyor. Oğlum mantar kafalı bak. Senin ağzına sıçarım neyse. Hadi oğlum, balonu çağırın. Balon balon balonu. Hiç kimse yok zaten, balonu çağırın. Ya yedinin ağzına hadi dol. Of. Şal yüzünden oynayamıyorum. Ee, hadi oğlum çalıştırın hadi bunu. Oğlum çalıştırın bunu. Hadi. Hayır. Bak. Hayır bak, birbirimize saygı duyalım bak. Birbirimize saygı duyalım. Hayır. Bak ne olsun yapmayın. Hayır atmayın beni. Hayır atmasın beni, atmasın. Ya Allah belanı vermesin şu şarjın ya. Öf. Tamam çıkıyoruz. Oley ah düzgünce çıkıyoruz. Bak yapmayın bak. Da. Da. Evet işte böyle çıkıyoruz. Tamam abiciğim. O merkez atladı bana ondan. Bir ben kaldım. Oha bir tek ben kaldım. Lan on binayı geçiyorum ben. Bir dakika lan, on binayı geçiyorum lan ben. Oğlum! O binayı, oha binayı geçiyorum. Aa binayı geçiyorum bak. Oha binayı geçiyorum. Abiciğim binayı geçiyorum. Binayı geçtim mi ya? Binayı geçtim mi ben? Ee, hadi ya. Oğlum. Oğlum bak atlıyorum. Oğlum binayı geçtik mi? Oğlum binayı mı geçtik lan biz? Abiciğim.
Atlıyorum. üç, iki, bir. Anan! Ananı satayım. Ben senin ananı satayım. Nefesim kesildi. Oo, ananı satayım. Oo, oy, of. Ananı satayım. Abi oğlum, oğlum nasıl, nasıl atladım lan ben? Onu nasıl atladım lan ben? Oğlum ben kemiklerim kırıldı lan. Oğlum. Abiciğim. Dur abiciğim, şurada dur. Evet arkadaşlar, umarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer, eğer videoyu beğendiyse kanalıma abone olmayı, bildirim açın, bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.